Oradan neymiş ya bu? Ya mutluluk büyüsünü bir türlü çözemedim. Çok zor. Anlamıyorum. Ne oluyor ya?
Mina.
Ah, Luna, Twilight Sparkle, Applejack, neden ağlıyorsunuz?
Mina, sarayımızı su bastı. <laughs> Biz bile zor kurtulduk ve şimdi de kalacak yerimiz yok. Bize yardım eder misin?
Aa, gerçekten mi? Tabii ki yardım ederim. Annem ne der gerçi bilmiyorum ama elimden geleni yaparım ben.
Harika.
İlk bir tamir yaparız. Ondan sonra temizletiriz. O sırada siz zaten burada kalırsınız. Yani bence hallolur.
Neler oluyor burada? Ne işi var bunların?
Anne saraylarına su basmış. Kalacak yerleri yok.
Ya çok üzüldüm. Ama bundan bana ne? Ben bunda bir sorun göremiyorum. Atlar zaten yüzme bilir. Üstelik hatırladığım kadarıyla bu bir tanesi de hani uçuyordu yani uçabiliyordu.
Ay. Ay.
Uçarak gitsin artık o da bir yere.
Ama ay.
Gerçekten sunduğun çözüm harika anne yani. Senden hiçbir şey istemiyorum. Ver Luna'yı.
Au.
Anne yapma. Hadi kızlar gelin benimle. İş başa düştü. Kendimiz halledeceğiz.
Güle güle canım.
Neredeydi tamir çantası? Heh, burada. Evet, bir bakalım.
Emin misin Mina? Bunu kendimiz halledebilecek miyiz?
Deneyeceğiz kızlar. Başka yapacak bir şey yok. Bize bu lazım olur herhalde. Bunu bir şeyler şey yapma. Neyse hepsini alalım. Ay. Heh, tamir aletleri işte burada. Bu evet. Bunu işte bir şeyler sabitleriz. Vanaları sıkmak için.
Sen ciddi ciddi bu aletleri kullanacak mısın yani?
Anne bunlar tamir aletleri. Tamir etmek için de bunları kullanacağım.
Anlıyorum seni. Peki saraydaki suyu ne yapmayı planlıyorsun?
Aa evet. Saraydaki su için temizlik malzemeleri lazım. Onları alayım hemen.
Bekle Mina, biz de geliyoruz. Hı. Ah!
Su yenmesi için paspas. Evet, paspas.
Ve son olarak temizlik seti. Burada bizim işimize yarayacak bir tane daha paspas ucu, süpürge, kürek. Aa, elektrikli makine. Evet, hazırız biz. Hadi gidelim.
Hay durun durun durun. Tamam tamam. Ben ikna oldum. Size yardım edeceğim. Hiç uğraşmayın bu kadar işle. Bu arada bu kadar gereksiz aleti topladın buraya. Sen neden sihirle çözmüyorsun bunu?
Öğretmediğin için olabilir mi acaba?
Acaba? <laughs> Gerçekten mi? Önce şunlardan bir kurtulalım. Oldu.
Anne ne yaptın? Şimdi ben nasıl onlara yardım edeceğim?
Arkadaşlar size söylemiştim bu kötü bir fikir diye. Biz gidelim.
Sıkıldım artık bu konudan. Anlamadınız mı? Ben çözeceğim sorununuzu. Of!
Nasıl yani? Siz bizim sarayımızı hem tamir edip hem de düzeltecek misiniz? Temizleyecek misiniz?
Evet evet, aynen öyle.
<gasps> Aslında ben sizin iyi biri olduğunuzu biliyordum. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Rica ederim.
Aha, bak gördünüz mü? İşte kötü bir fikir değilmiş. Mina'nın sayesinde oldu. Ay tatlı Mina.
Rica ederim, rica ederim. Annem biraz böyle sağ solu belli olmuyor.
Bu ne böyle mıcık mıcık? Ben gidiyorum saraya. Sen de gelirsin. Ha bu arada yer değiştirme büyüsünü öğretmedin de demezsin herhalde bana.
Of anne of. Neyse kızlar, vazgeçmeden biz gidelim de.
Bye bye.
Bugün benim doğum günüm. Senden başka hiç kimse kutlamadı tatlı örümceğim benim. Of, kendi kendime ne yapabilirim ki? Mina da yok zaten. Uf, bilmiyorum.
Merhaba.
Merhaba. Nereden geldi bunlar? Kim bunlar?
Ben Rainbow Dash. <laughs> Ben de Luna, Gece Prensesi. Applejack. Hop. Ve ben de Pinkie Pie. Tanıştığımıza memnun oldum. <laughs> Hop.
Pinkie Pie. Ben de memnun oldum mu bilmiyorum. Hey, başka kimse var mı orada? Kutuyu kaldırayım bari.
Of! Niye geldiniz ki? Sizinle uğraşamam. Doğum günüm bugün benim. Hadi gidin.
<laughs> Biz de zaten o yüzden geldik. <laughs> Bugün doğum günün olduğunu biliyoruz. O yüzden ben çok güzel bir parti hazırlamayı düşünüyorum.
Ah! Sizinle parti mi yapacağım ben? Sen biraz bana yakın gibisin ama bilemedim.
Aa, biz çok güzel partiler yaparız. Hep eğleniriz. Hadi iste bir şey yapalım.
Yelen de pek güzelmiş.
<laughs> Teşekkür ederim.
Hadi bakalım sen bana bir böyle bir böyle böyle örümcek yap. Çok severim örümcekleri. Böyle tüylü tüylü olsun. Simsiyah grileri de olsun.
Örümcek. Aslında örümcek ağı gibi birbirine dolanmış güzel parlak cici takılar yapabilirim.
Takımı parlak ve sevimli güzel takılar. Aa, evet, dediğin gibi örümcek ağı gibi birbirlerine dolanmışlar. Ama bunlar hiç bana göre değil ki. <laughs> Buldum. Sen de bana bir hamam böceği yap. Hadi.
Hamam böceği mi? Hamam böceği nasıl yapılıyor? Bilmem, yap işte. Tamam, deneyeceğim. Yapıyorum. Hop.
Hah. Hamam böceği ve dev bir lolpet. Gerçekten çok benziyorlar birbirlerine.
Ama nesi varmış ki? O da hayvan, bu da hayvan. Yani o böcek, bu da hayvan. Bence gayet sevimli oldu. <laughs>
Ya ben bir cadıyım. Pişt, partici. Senin gözünde o ışığı görüyorum. Hadi bana bir yılan yap.
Yılan mı? Ben yılan yapamam ki. Aa, buldum. Sana kendi tarzında bir hediye vereceğim.
Ah, rengarenk bir pasta. Ay tam bana göre bir hediye gerçekten.
Ama bence çok güzel yani.
Gerçekten çok güzel hediyelerim var. Işıl ışıl mücevherler, dev bir lol bebek, pasta. Ah!
Ama biz poniyiz. Yani biz öyle senin istediğin gibi şeyler pek <laughs> yapamayız. Bence çok güzel bir pasta. Hadi üflesene. Belki pasta üflerken bir dilek dilersiniz. Belki o zaman istekleriniz gerçek olur ha?
Ben bir cadıyım. Zaten her istediğim şeyi yapıyorum. Olabilir, olabilir. Hemen bir dilek tutuyorum. Bu sevimli sevimsizlerin buradan hemen gitmesini diliyorum.
Bravo! Ha ha! İyi ki doğdunuz siz. İyi ki doğdunuz cadı. İyi ki doğdunuz. İyi ki doğdunuz siz. Şşt, şşt, bir dakika, bir dakika. Siz dileğini duymadınız mı? Bizi hiç sevmedi. Gitmemizi diliyor.
Ay yok, olur mu hiç? Bayıldım, çok sevdim ben sizi. Yani senden ümitliyim. Hadi sen yap bakalım bir şey.
Hayır efendim, yapmayacağız. Daha fazla küçük düşmek istemiyorum. Hadi kızlar, gidelim buradan. Hı? Sen bizi gerçekten sevmedin mi? Hı. Hadi gidelim Applejack. Tamam Pinkie Pie. Size de iyilik yaramıyor yani.
Ay iyi oldu gittiğiniz. Şuraya bak, bütün sevimliliklerini de burada bırakmışlar. Hah. Ay, ama şimdi ben yalnız kaldım. <laughs> Sıkılacağım bugün. Poniler. Poniler. Neredesiniz poniler?